Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Sizler için son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya piste çıktı. Kerem Bürsin'in eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya ve yeni sevgilisi Hande Erçel aynı kıyafetleri giymesi ortalığı karıştırdı. Milyonlar ikiye ayıran Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya dengeleri değiştirdi. Bir sosyal medya hesabı konu hakkında pantolonu kime daha çok yakıştırdınız, Serenay mı yoksa Hande'ye mi sözlerini dile getirdi. 10.000 liralık pantolon ikiliden birçok kişi ise ve bu pantolonun Hande Erçel'e çok yakıştığını dile getirdiler. Serenay Sarıkaya'nın üzerindeki pantolonun fotoğrafları görmemesinden dolayı birçok kişi ise bu durumdan şikayetçi bıraktı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımı izlemek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.